Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak'ın evliliği bitiyor. Ceyda Düvenci'nin iki bin on beş yılında evlendiği Bülent Şakrak'la boşanma kararı aldığı iddia edildi.
Karşılığı yokmuş meğer, her aşk gibi bu da bir gün biter.
Çift hakkında bundan önce de bu tarz iddialar ortaya atılmış ancak Ceyda Düvenci iddiaları çektiği videolarla yalanlamıştı.
Artık hani başta gülüyorduk, geçiyorduk ya, ne gerek var bunlara cevap vermeyelim, bir sürü acı var, bir sürü sıkıntı var, stres var. İnsanları bununla yormayalım gibi bir şeydi. Ve bugün de şu an bunu ben kendi kendime yapıyorum. Bülent çünkü gece geç vakte kadar çalıştı ve şu anda uyuyor. E, Selimiye'de. E, ama ben duramadım yani, bunu söylemek istedim. Mutluluklarla mutlu olalım ne olursunuz. Mutlu giden şeylere mutsuzluk hikayeleri yazarak zaten mutsuz olduğumuz bu dünyada böyle pekiştirmeler yapmayalım. Buna ihtiyacımız yok.
Evlilik terapistine de gittikleri iddia edilen ünlü çiftin buna rağmen ayrılık kararı aldığı öne sürüldü.
Gidecek yerim mi var? Diyecek sözüm mü var?